Selam. Şimdi diyeceksiniz ki hani animasyon videosu nerede? Ben de diyeceğim ki animasyon yapmak çok vakit alıyor ve size kaliteli içerikler sunmak istiyorum. Ama kanalda böyle boş kalsın istemiyorum. Bu sebeple arada bir böyle podcast tarzı sohbet tadında videolar da yapmaya karar verdim. Lafı uzatmadan bugünkü konumuza geçiyorum. Türkiye'de kariyer yapmak. Daha doğrusu bir şekilde para kazanacak bir yol bulup hayatta kalmaya çalışmak. Şaka bir yana günümüzde genç olmak cidden çok zor. Bu videoyu izleyenlerin birçoğu hala öğrenci. Ve şu an öğrenci olmak, geçmişte öğrenci olmaktan çok daha zor. Tabii babalarımız gibi okula giderken Çin Seddi'ni aşıp Jedilerle savaştıktan sonra 20 metre kar içerisinde ilerlerken önümüze çıkan Yeti'yi de alt ettikten sonra okula ancak varmıyoruz ama bizim şartlarımız da epey kötü. Bunun en büyük sebebi ise okula varma kısmının artık eskisi kadar öneminin olmaması. Üniversiteye artık neredeyse herkes gidebiliyor ve eğitime erişmek eskiye kıyasla çok daha kolay. Ancak okumanın pek bir değeri kalmadı. Üniversite öğrencileri mezun olduktan sonra iş bulamıyor maalesef. Biraz size bu konuda kendi tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Ben de herkes gibi ortaokul, lise zamanlarımda üniversitede ne okusam, ne meslek yapsam diye düşünüp duruyordum. Özellikle de ortaokulda sanki menüden yemek seçer gibi meslek seçebileceğimi düşünüp uçuk hayaller bile kuruyordum. Ancak büyüdükçe durumun pek de böyle olmadığını anlamam çok da zaman almadı. Sanki ne okusam boşunaymış gibi geliyordu. Ama ailemin üniversite okumazsan sana sütümü helal etmem baskısı da vardı. Hem üniversite okumayıp ne yapacaktım? Hiçbir fikrim de yoktu. Diğerlerinden farklı olarak sınav senemde ameliyat olmam gerektiği için ve ailecek işten ve evden kovulduğumuz için yine bu bir animasyon konusu, üniversiteye gitmeyi bir yıl ertelemiştim. Bu da bana bir yıl boyunca düşünmem için zaman vermişti. Ama sanki düşündükçe daha da kafam karışıyordu. Dil okusam, öğretmen olsam atanamam, çevirmen olsam iş bulmakta zorlanırım, tanıdığım falan da yok. Akademisyen olsam ömrüm okulda geçer ki okulu hiç sevmem. Böyle düşünürken şansımı sanat okumakta denemeye karar verdim. Bildiğiniz üzere sanat okulları yetenek sınavlarıyla öğrenci alıyor. Ben de gidip bu yetenek sınavlarından birisine girdim. Sınavım çok güzel geçti. Sınavına girdiğim üniversite özel bir üniversite olduğu için mülakatları da vardı. Mülakatta bana %100 burs aldığımı, kayıt günümü geciktirmemem gerektiğini, gecikirse burstan faydalanamayacağımı falan söylediler. Ben de tabii ki çok sevindim doğal olarak. Çünkü fakir bir ailenin çocuğu olarak burs kazanamazsam bu okula gitmem mümkün değildi. Ama sonuçlar açıklanınca hiç beklenmedik bir şey oldu. Bursum %100'den %50'ye düşürülmüş, benim yerime de yarı Japon yarı Türk bir çocuğu koymuşlardı. Bu durum benim kafamı çok karıştırdı ve tekrar hocalarla görüşmek istesem de görüşemedim. Ben de onlarla görüşmek için yetenek sınavlarının ikinci etabına da girdim. Yine aynı şeyler tekrarlandı. Mülakata girdim ve bu sefer mülakatta neden böyle bir şey yaptıklarını sorduğumda da sen kendini Japonlarla Korelilerle bir mi sandın dediler. Tek sorun o üniversitede daha önce öğretmen olarak çalışmış olmamdı. Çalıştığım zamandan kalan belgeleri gösterdiğimde de yumuşayıp çaya davet etmişlerdi.
Ama doğal olarak bu daveti reddettim ve bu ülkede sanat okumak istemediğime karar verdim. Kısacası kendi ülkemde ırkçılığa da uğradım. Bütün bu olanlardan sonra oturup tekrar düşündüm ve bu sefer de Japonca bölümü okumaya karar verdim. Hem en azından benzer zevkler olan insanlarla tanışır, belki Japonca merkezli bir iş yaparım diye düşündüm. Sınava çalıştım, üniversiteyi kazandım ve okumaya başladım. İlk senem hazırlık senesiydi ve çok güzel geçmişti. Yani akademik açıdan. İnsanlar açısından ne yazık ki çok büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım ki bu da yine başka bir animasyon konusu. Neyse, iyi kötü birinci senem bitti ve korona patladı, online eğitime geçildi. Birinci sınıfa geçince yok dersleri ve saçma sapan seçmeli dersler yüzünden haftada sadece 4 ders Japonca gramer görebiliyorduk. Ve Japonca bölümüydük. Ki gördüğümüz şeyler de genelde bildiğim şeylerdi. İşte tam o zamanlarda Mitchell bana gelip "Niye okuyorsun ki?" dedi. Niye okuyorum ki? Çok güzel bir soruydu aslında. Cevap olarak diplomam olsun, iş bulmam için lazım olur dedim. E zaten işin var ya dedi. Çizimler ne kadar güvenilir bir meslek bilemedim dedim. Çünkü sipariş üzerine çalışıyordum ve insanlar almayı bıraktığı zaman benim de mesleğim olmayacaktı. Bunun üzerine iki kariyer yolunda masaya yatırdı ve bana iki yolun da sonunun nereye bağlanacağını anlattı. Tahmini kazancım, çalışma şartlarım, yaptığım işte kendimi geliştirip geliştiremeyeceğim, işimin boş vaktime ve hobilerime olacak olan etkisi gibi birçok konuyu ele aldı. Tabii bunlarla beraber bu iki işin de oturması için harcayacağım para miktarını da. Üniversiteye giderken hiç gezip tozmadığım halde her ay harcadığım 2000 TL ki bu 2019 yılındaydı. Şu an muhtemelen çok daha kötüdür. Ve üniversitem bitince ödemem gereken bir de kredim vardı. Tabii bütün bunlar hep iyi düşünülmüş tahminlerdi. Gelecekte ne olacağını bilecek halde yoktu. Ama sonuçta benim için çizim kariyerinin daha iyi olacağına beni ikna etti. Ve zaten üniversiteden de verim alamadığım için üniversiteyi bıraktım. Hali hazırda ufak ufak yaptığım iş için artık daha fazla vaktim vardı. Ben de kendime ufak bir iş kurdum ve tamamen bu işime yoğunlaştım. Sonuç, şu an halimden çok memnunum. Ama ileride ne olur bilemem. Ama üniversiteyi okumuş olsaydım daha iyi bir yerde olacağımı pek de sanmıyorum. Yanlış anlaşılmasın, bu size benden okumayın, okumak boş iş mesajı değil. Ama ne okuduğunuzu, vaktinizi neye harcadığınızı, bu yürüdüğünüz yolun nereye gittiğini enine boyuna düşünün. Çünkü sizin vaktiniz her şeyden çok daha değerli.